Evliyaullah'tan Süfyan Sevri olacak radıyallahu teala. Süfyan bin Uyeyne de olabilir. İki, iki Süfyan var mübarekler. İkisi de büyük tabiinden zatlar. Arafat günü bütün huccac, o zaman da tabii milyonlar olmasa da yüz binler toplanıyor. O ilk seneler, yüzlü seneler, Asr-ı Saadet'in takip eden yıllarda. Dediler ki Efendi Hazretleri, huccacın halini görüyorsunuz işte, bir dua buyursanız da bunların hacılıkları kabul oldu mu? Günahları dökülüyor mu burada? Ne olacak bunların durumları falan? O zaman oradaki en büyük insan o. Yani Arafat vakfesinde en büyük alim veli o, o zaman o. Sahabe dönemi bitmiş. Mübarek baktı da ne dedi? Bak işte. Dedi ki, bakıyorum Arafat vakfecilerine, hepsinin af olacağını umuyorum ve kesin gözüyle görüyorum ama ben aralarında olduğum için acaba benim uğursuzluğumdan reddolurlar mı diye korkuyorum. İşte laf budur. Ama o hakikaten veliydi, tevazu için bunu söyledi. Bizde o haller yoktur. Tevazu yapmaya da lüzum yok. Olan meydanda. Ve lakin bizim de bir hüsnü zannımız var ve umudumuz var ve güvencemiz var. Kime? Cemaatin bereketine. Çünkü bu cemaat toplandığı zaman bak üç beş yaşında sabi de var, yüz yaşında mübarek şeyh pir-i fani zatlar da var. E şimdi böyle bir kalabalığın toplandığı yerde senin benim af olmadan çıkmam düşünülemez. Çünkü hadis-i şerifte buyuruluyor ki kırk kişi bir yerde toplansalar, benim ümmetimden kırk kişi cemaatle namaz kılsalar, belki hepsi kabul, belki otuzu kabul, belki yirmisi kabul. Ama şuna garanti veriyorum ki kırkta bir mutlaka kabul var. Peki kırkta bir kabul varsa Allahu Teala ekramu minen yakbelel vahide ve yeruddel bakiye khaibin khasirin. Ruhul Beyan sahibi İsmail Hakkı Hazretleri orada yatıyor mübarek. Bursa'nın bereketi. O rivayet ediyor bunu, tefsirinde var. Rabbim Teala o kırkta bir kişiyi affedip de diğerlerini mahrum etmeyecek kadar kerem sahibidir. Ne yapar? Hepsini otuz dokuzu bozuk olsa yine o bire bağışlar.